Kastamonu'yu drone ile çekerek e, tanıtmaya çalışıyorum. Yine bir drone çekimi sırasında arazideydim. E, tarlada tilkiyi gördüm. E, tilki hem drone'a çok meraklı bir şekilde bakıyordu hem de drone'dan korkuyordu. Ben de peş sıra tilkiyi takip ettim. Tilki kaçtı, ben kovaladım tabir caizse. Ama hiçbir şekilde hayvana zarar vermedik. E, tilki çok meraklıydı. Takip ettik. Daha da çok yakınlaşmak istedim ama o onu tercih etmedi. Kendisi ormanlık alana geçerek gözlerden kayboldu. Hem meraklı hem endişeliydi. Bayağı bir ilgimi çekti aslında. Daha da çok yakınlaşmak istedim ama maalesef tilki o kadar biz kadar meraklı olamadı. Güzel yerlerini, gezilecek yerlerini, turistik yerlerini, tarihi mekanlarını Kastamonumuza el, elim ver, el verdikçe tanıtmaya çalışıyorum. E, tilkinin videosunu da sosyal medyama yüklemiştim. E, bu videoda çok ilgi gördü. Bundan dolayı da hayli bir mutluyum.